Evet, kazmanı da aldık değil mi senin velet şey? <laughs> Bunu ben istiyorum. Son üç görev kalmış destanslardan bu gelmesine kadar. Let's go. Move. Okay. Girsem mi ya? Ya uğraşmak da istemiyorum şimdi. Olmuş iki saat geçmiş şimdi. Millet full charmate falan. Bak çok easy aldım bu arada. Ahmet sen geldiysen bu arada görev çok kolay. Gidip Pele kapısında tek maçta yaptım. Bu da var. Sonra kazmasını da aldım, hatta direkt göstereyim bak. Bir backpack aldım yani çok easy. Kimsen görevler çok easy yani. Bu kadar easy bir görevler yok umarım. İlk. İlk mi? Ünlüymüşüm gibi hissettiriyorlar. İlk. Hmm, Pele Cup girmeyeceğim ya. Ama ben şu Manchester City'nin kapına girebilir miyim o zaman, onu merak ediyorum. Evet, kazanmaya hak kazanmadım. Okey. Okey. Bu çiftli mi? Ha? Arkadaşlar beyin yanıyor. Şu sol altı bir okur musunuz? Çiftli tekli turnuva. <laughs> Roma tekli. Buna kazanmış mıyım hakkı? Ya, bunlardan el. Ya arkadaşlar Pele'yi almaya zaten üşeniyorum. Uğraşmayacağım. Item shop'a gelirse alırız. Biz zengin noob'larız. <laughs> Çok zenginim. Baya bak şimdi. Dolabımı gösteriyorum ve zengin olduğumu kanıtlıyorum. Oy, bu kadar. <laughs> Çok var. Predator. Bugün de bunu aldık. Çok easy'ydi. Bu ne lan? Pickaxe'i güzelmiş. Bu arada ben şu an dokunmuyorum. Baktır umarım. Efsanevi emote. Hadi. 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 Olamaz. Olamaz. Cidden. Wakanda selamı. Bunları nasıl bir ay içinde aldım ay ki? Ben bunları alalı bayağı oldu. Bir dakika, ben bunları otuz bir Aralık'ta aldım lan. Bayağı olmamış. otuz bir Aralık, otuz bir Ocak'a kadar gözükeceksiniz sonra. Ne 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 G G.
Bunu turnuvadan kazandım zaten. Grafim de var. Ama giymiyorum. Çöp çünkü. Kesinlikle ben almadım. Bu ne? Ben bunun grubuna katılacağım. Beni davet edebilenler yok mu? Bunun grubuna katılan. Bakalım bir skin changer oynuyor.
Who's this toxic?
I don't know, but just go party chat because I don't want to see that skin.
Oh. Ben niye gruba katılamıyorum? Cahil miyim ben? Niye gruba katılamam? Nasıl özel abi, bir skin changer'ın grubu özel olabiliyor mu? Ben mi cahilim?
Yo, have you got have you got purple skull trooper?
Purple Skull Trooper. Ben giydiremem ki ona.
<clears throat> I'm not talking to you. Yo.
Oh, oh my, you can't. Go party chat.
Why?
Go party chat.
Yapmıyor bu. Çöp. Ben bunların grubu nasıl özel abi? Bir skin changer grubunu özel yapabiliyor mu ya? Skin changer'sın sen. Grubunu özel yapamazsın. Bunlar bozuk skin changer. Ha, neyse abi, turnuva gireceğim. Eğlencesine gireceğim ama. Skin'i değiştirmek için giyeceğim. Çünkü skin çöp. <laughs> Sadece olsun diye aldım. Ünlem. Hemen ünlem. Koy. Koy hadi. Let's go now. Skin Ariel Assault Trooper. Pele Cup. Pele var, adam gibi bir skin gireydim. Hmm. Controller olduğum için alıyorum böyle. Ama ben bunların chatini niye hala görebiliyorum lan? Emote Freestyle. Az önce yoktu. Pele Cup. Bu arada kazanamam hakkı ya. on maç oynayabiliyor musunuz? Ben zaten ciddi oynamayacağım. Eğer kaçta başlıyor bu turnuva? Bir saat olduysa bir e, altıda falan başlamıştır. Ve altıda benim dersim vardı. Lanet.
Hmm, eme yaptık. Ama gel. İki pointimiz var. O da görev yapmak. Kel zeytin mi? Kel zeytin. O ne lan? Kel zeytin diye kim alır? Ben de adımı N F G koyacağım. N F P. N F P R X. Ya hiç giresim yok zaten, alamayacağım skin'i ya. Çık quit. Bakayım. Şarjımız daha doluyor. Hmm. Bu kadar kötü bir oyun olamaz. üç maç iki şey. Büyük Zeytin abıma davet atacağım. Belki gelir. Gelirse ne bak diyeceğiz acaba? Bir de şu YouTube J D'ye davet edelim. Kavun Punisher. Kavun. Ülkeme geri mi dönsem? Yok. Ülkem var Minecraft. Ona geri dönmeyeceğim. Sadece yayın için. Hmm, hiç Fort giresim de yok. Neyse ben kapatıyorum yayını. Sadece çok